Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ruhat. Hemen hızlı hızlı geçeyim arkadaşlar. Gerçekten şu an sözün bittiği yerdeyiz. Çünkü böyle hızlı konuştuğuma bakmayın, zamanım yok arkadaşlar. Kusura bakmayın, hepinizden çok ama çok özür dilerim hepinizden. Arkadaşlar ben bu hesabı siliyorum. Artık olmuyor yani, sözün bittiği yer gerçekten. Yapamıyorum aga. O kadar güzel arabalarım vardı bakın. Ben bile inanamıyorum yani. Düşündüm ettim. Artık hesabımı sildim arkadaşlar. Sileceğim dedim. Yeni hesap aldım. Parayla bir miktar parayla yeni hesap aldım arkadaşlar. Yani ne diyeyim, artık sözün bittiği yer. Sizler için yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yani bu hesabımı siliyorum gördüğünüz gibi. Bak biliyorsunuz, bilen bilir beni. Vallahi billahi alın, hesabın e-postası nerede? Burada gözüküyordur. Hesabın e-postası nerede oğlum? E-postası buradan gözüküyordur elbette. Evet, e-posta böyle bir e-posta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımı sileceğim. Şifre halili211agmail.com. Arkadaşlar şifreyi vallahi de billahi de yemin ederim bilmiyorum. Her şey sizler için arkadaşlar. Yani siliyorum şu an arkadaşlar. Silsem ne yapsam? Arkadaşlar yani bilmiyorum oğlum, ağlayacağım. Allah çarpsın ağlayacağım şimdi ya. Vallahi ağlayacağım oğlum. Oğlum ne güzel arabalarım vardı lan benim. Ekmek musab çarpsın arkadaşlar. Her şey sizin için, her şey bakın. Oğlum şuna vallahi elim ayağım titriyor şu an. Oğlum ben bu videoyu nasıl çekiyorum ya? Oğlum ağlayacağım. Bu arabayı var ya, ben bu araba için 3 gün uğraştım, bilen bilir vallahi. Logosunu bile kendim yaptım. Şu var ya, şu lastiklerdeki şeyi bile kendim yaptım bak. Bak arkasındaki şeyi bile, logoyu bile, kaputu bile kendim yaptım vallahi. Neyse arkadaşlar, her şeyin hayırlısı. Bu oyun sayesinde buralara geldik. Allah izin verirse daha yüksek yerlere de çıkacağız. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Car parking'i bırakmıyorum. Vallahi bırakmayacağım. Geri başlayacağım. Hemen zaten şimdi başlayacağım hesap olursa. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ne istiyor? Şifre istiyor. Şifreyi ben bilmiyorum ki oğlum. Arkadaşlar çıkış yapıyorum. Hakkınızı helal edin. Siliyorum. Vallahi gitti. Billahi de gitti. Oğlum yapılır mı lan bu bana? Kendi var ya oğlum ya. Ne yapacağım ben ya? Oğlum tüm arabalarım gitti. Tüm arabalarım, tüm arabalarım. Kafayı yiyeceğim abi. Of ya. Oğlum. Ya amına koyayım ya. Oğlum bu hesaba mı kaldık lan biz?